İstiyorum size. Örneğin İzmir şu an Türkiye'de en fazla tarım ürünleri ihraç eden bir il. 2,4 milyar dolarlık bir ihracat yapıyoruz. 8 milyarlık bir tarımsal ürün hasılamız var, üretiyoruz. Ama gel gelelim İzmir'de yaşayan 343 bin köylü vatandaşımız. Bunların arasında çoğu Torbalı'da yaşayan vatandaşlarımız da var. 151 bin çiftçi ailemizin bir tane bile temsilcisi hiç gitmemiş Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. Bu ciddi bir eksiklik. Peki neden tarım önemli? Gerçekten çok önemli. Sayılarla bunu dile getirmek istiyorum. Bakınız, koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nin bir yılda ürettiği tarım ürünleri değeri 65 milyar dolar. Konya kadar, Türkiye'nin 19'da biri kadar, Hollanda'nın sadece sadece ihraç ettiği gıda ve tarım ürünleri değeri 105 milyar dolar değerli arkadaşlar. Bizde un var, yağ var, şeker var ama helva yapmasını bilmiyoruz. 22 milyon dönüm toprağımız bizim şu an ekilmiyor. Boş. İki Trakya bölgesi kadar. İzmir'de geçen hafta araştırmasını yaptım. 118 bin dönüm arazi şu an boş, ekilmiyor. Torbalı 20 bin civarında dönüm olarak söylüyorum. Neden peki? Üretici, yani köylümüz, henüz daha çiftçi yapamadığımız köylümüz ciddi anlamda mağdur. Bunları ben sıralamaya kalksam, anlatmaya kalksam herhalde 4-5 saat sürer durmadan anlatırsam. Mesleğim gereği. Biz çiftçiyi kazanmamız lazım. Köylüyü kazanmamız lazım. Oradan oy alamıyoruz değerli arkadaşlar. Bakınız, Türkiye'de 2000 yılında TÜİK kayıtlarından bahsedeyim. 34.527 tane köyde 24 milyon köylü vatandaşımız yaşıyormuş. Son rakam 17 milyon 100 bine inmiş. 7 milyon insan şehirlere kaçmış. Bu ciddi bir şeydir, kaçıştır. Artı üretim yapamıyor köylü.